Öğrenci İşleri'nin yeni bölümünden herkese merhabalar. Neden gözlükle çıktım? Çünkü güneş acayip gözüme alıyordu ve bakamıyordum. Bugün arkadaşlarımızla çalgılı, çengili, şarkılı, türkülü güzel bir program hayal ediyorum. Hava da acayip güzel. Ee, gözlüğümü birazdan çıkaracağım. Ee, influencer olma yolunda emin adımlarla influencer Influencer olma yolunda ilerlediğim şu emin adımlarda influenza olup çıktım ama iyileştim arkadaşlar. Güzel şaka. Şu taraftan şöyle tesadüfe bakın. Hemen şurada şey buldum. Ee, gitar mitar çalıyorlar. Bir şarkılar, türküler bir şeyler söylüyorlar. Gidip onların yanına oturmak istiyorum şu an. Bakalım üniversitemize hangi şarkıyı armağan edecekler diye düşünüyorum. Güney, ben hızlı yürürüm. Ben hızlı yürürüm ve sen buna müdahale edemezsin. Bak ne güzel burada şarkı, türkü. Ne güzel arkadaşlarımız oturmuşlar. İnşallah bana da yer verirler de ben de şöyle bir otururum da. Aa, kalkmayın ya. Nereye gittiniz? Kalkmayın. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Ne çalıyordun?
Ne çalıyordum? Çalmaya çalışıyordum gitar. Aslında benim değil, arkadaşımın.
Hangi arkadaşın? Çalıyorsun.
Evet, onun da bağlaması var orada.
Süper. Lütfen bir açabilir miyiz ya? Hemen şurada bir... Sen de çal tabii bize. Bugünkü konseptimize o kadar uygun ki arkadaşlar. Ben de yanınıza gelip diyecektim ki üniversitemize bir şarkı armağan iste- etmek isteseniz hangi şarkı olur diyecektim. Siz de şimdi bize en güzel şarkınızı, türkünüzü çalarsınız diye
Ne bizim en güzel şarkımız?
hep beraber söyleyelim ya, değil mi? Şimdi e, akor yapıyorlar. Arkadaşlar ne okuyorsunuz bu arada? Hepiniz hukuk mu? Ay.
Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi senden bana, şimdi zamanı sızdıran. Şimdi şımartılmamış aşkın sessizliği yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların.
Elfida, bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın Elfida. Akoru çok bozuk, bunun çalınmıyor.
Hep aklımda kalacaksın.
Yani bu kadar oluyor, akoru bozuk, hava soğuk çünkü.
Alkış. Aa, siz alkışlayamıyorsunuz. Aa, ben alkışlayamıyorum ama. Sağlık olsun. Çok güzeldi arkadaşlar. Ağzınıza sağlık ya. Ne yapıyorsunuz? Burada oturup sohbet muhabbet ediyordunuz sanırım.
Derse girecektik, sarmadı. Geldik buraya.
Aa, dersten kaytarıp gelip burada müzik yaptınız.
Kütüphaneye gideceğiz ondan dolayı.
Ha, sizin devamsızlık muhabbeti de yok değil mi hukuk?
E nasıl olsun ki <laughs> şimdi hukuktayız. Bayılırız devamsızlıkta olursa.
Bu şekilde stres atıyorsunuz anladığım kadarıyla. Ay çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Ben kalkıyorum. İnşallah bir daha denk geliriz de. Başka şarkılara çalışın da arkadaşlar. Farklı farklı. Ay süper. Görüşmek üzere. Ne haber?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Nasıl gidiyor?
Her şey yolunda. Biraz hastalık, biraz üşüme derken Davraz gezisi falan. Yorulduk. Şimdi iyiyiz ama. Siz nasılsınız?
Hasta mısın şu an?
Yok değil. Şu an iyileştim.
Ha tamam o zaman.
Şu an siz rahat olabilirsiniz.
Tamam o zaman. Ben de daha yeni atlattım bir şeyleri. O yüzden ben de rahatım. Keyfin nasıl? Ee, en son görüşmemizden beri <laughs> neler yapıyorsun?
Keyfim yerinde. En son görüşmemizden beri geziyoruz. Vakti değerlendiriyoruz. Büyük ihtimalle ikinci dönem okul olmayacak. Öyle gözüküyor. Şu anki vakalardan dolayı. O yüzden tadını çıkarmaya bakıyoruz.
Nereleri geziyorsun?
Nereleri? Ee, Davraz, Eğirdir, Antalya.
Davraz'a gittin evet.
Çok yakında Balıkesir'e gidebiliriz tekrar. Bir gitmiştik, bir daha gitmeyi planlıyoruz.
Nasıl gidiyorsun ya?
Ba Otostopla.
Böyle ben hadi kalkıyorum gid. Ya öyle olur mu arkadaşlar? Yapmayın böyle şeyler. Yüreğime indireceksiniz ya.
Niye ki? Ya sonuçta bu insanlar oraya gidiyorlar. Yanında bizi de götürüyorlar sağ olsunlar.
Olmaz. Otobüsün neyi var? Otobüse bin, atla git, gez gel.
Oto- otobüste para gidiyor.
Doğru dedin be. Sen bize bir şarkı armağan et üniversitemize. Gezdin, gördün, böyle yöresel bir şeyler çıkar senden diye düşünüyorum.
Ben sizi birine yönlendirsem olur mu?
Kim?
Bak şu arkadaş Karadenizli kendisi. Ayrıyeten benim kuzenim.
Kar- Karadenizli arkadaşımız bize bir tane şarkı armağan edecekmiş ama önce önce sen bir tane söyle bize.
Mükemmel.
Ondan sonra arkadaşımızdan alalım. Aa, bir de söyle. Ben sadece şarkıyı söylemeni bekliyordum. Parantez açayım buraya. Şarkının ismini söyleyecekti.
He, ben şarkıyı...
Şimdi bize şarkı söyleyecek.
He, ben yok ben size şarkı söyleyeyim. Ben size o zaman bir tane şarkı armağan edeyim. Ellerini çekip benden yarın bugün gider oldu. Bunu dinlemenizi tavsiye ederim.
Ay neden?
Ah, öyle işte.
Ay dertli. En sevdiğim.
<laughs> En sevdiğim gıybet var, gelin buraya.
<laughs> En sevdiğim. Ne oldu? Ne oldu anlat.
Yorulduk ya vallahi. Gerçekten yorulduk.
Sen bir ağlayacaksın gibi, ağlama burada.
Yok ya ağlamam da ama yorulduk.
Ağla ağla reyting.
<laughs> Gerçekten yorulduk ya. Verdiğimiz emeklerin karşılığını alamayınca insan üzülüyor. Hem de bayağı bir üzülüyor.
Çok be- beni şu an böyle mahvettin ya.
<chuckles> Benim moralim düştü şu an.
Moralimi bozdun.
Yok, moralinizin bozulmasına gerek yok. Hayat şartları öyle gerekiyor.
Ben seni çok iyi gördüm. Gayet de güzel. Biz gelmeden önce burada kahkahalar bir, nasıl kaynatıyor.
Ortamın modu düşmesin diye.
Ay bir de düşünceli. Güney ne diyorsun? Güney de çok duygulandı. Gerçekten yani çok zor şartlar altında kayıt alıyoruz.
Bazen acıları dışa vurmamak lazım ya. Gerçekten.
Ya bir tane mutlu bir şarkı söylesene bize. Ama bunu söyle.
Yok. Ben mutlu şarkı sevmiyorum ya. Böyle böyle daha ağır olması daha iyi oluyor.
Şu arkadaş, arkadaşım gel.
Ben söyleyeyim, ben söyleyeyim diyor iki saat.
Gel sen, sen de mutlu, mutlu bir enerji alıyorum ben. Gel otur.
Şimdi hemen derse gitmem lazım benim. Dediği şarkıya başlayayım mı? Gideyim ondan sonra. Hemen ilk nakaratımı söyleyeyim gideyim. Ellerini çekip benden yarim bugün gider oldu. Ellerini çekip benden yarim bugün gider oldu. Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu? Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu? Bu ayrılık neden oldu? Neden oldu? Teşekkür ederim.
Ay biz teşekkür ederiz. Çok güzel sesin. Sana da iyi dersler. Mahvetti bizi. Sen bir ağladın ya.
Yo ben al ben gayet ben ben çok ağladım ya.
Ay ağlayası var ya.
Daha ağlamak istemiyorum, yeter bu kadar. A- ağır geliyor artık.
Ağlamaz.
<laughs>
Peki o zaman ay ne diyeceğimi de bilemedim. Çok üzüldüm. Hiç kalkasım gelmedi buradan. Şimdi senin sorununu çözmeden nasıl gidelim biz?
Sorun yok ki ortada. Her olması gereken buymuş, oldu bitti.
Sana yeni yıl inşallah mutlu, sağlıklı, huzurlu bir şey getirir. Ne getirir? Hayat getirir ya.
İnşallah bizim de umudumuz o yönde.
Bak sen çok tatlı bir insansın. Senin karşına çok güzel insanlar çıkacak ve çok mutlu olacaksın. Ben inanıyorum.
Biz de öyle dua ediyoruz.
Görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
<laughs> Siz de kendinize iyi bakın. Ay mahvetti bizi. <laughs> Mahvetti bizi. Bir iki şurada ağlayacağım ben, ondan sonra devam edeceğiz çekime, tamam? Yolda da arkadaşlarımızı falan görürsek hemen onlara da yapıştırırız soruyu. Lops diye. Pat pat diye ışınlandık ama. Gördünüz mü? Şöyle ışınlanırım hemen. Şuralara şuralara gidelim. Ama güneş nasıl gözümü alıyor? Nasıl kış bu ya? Böyle kış mı olur? Hani kar? Hani şey? La hani kablo?
Kendim
Arkadaşlarımız çekirdek çitliyorlar burada. Ay çok tatlı karşı. Şu arkadaşım çok güzel güldü. Ben hemen onun yanına oturmak istiyorum ya. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor? Çekirdek çitliyorsunuz burada. Dersten mi çıktınız?
Evet. Dersler.
Yorucu bir dersti. Ne okuyorsun?
Evet. Makine mühendisi okuyoruz hepimiz.
Hepiniz. Ay Allah kolaylık versin.
Teşekkürler.
Zor değil ya. Biraz ömrümüzden çalıyor sadece.
Arkadaşlar yoruma bekliyorum. Zor değil dedi arkadaş kendisi. Sadece ömrümüzden birazcık çalıyor dedi. Birazcık. Ee,
Kendisi çok mütevazi biraz, e, o yüzden öyle.
gerçekten de çok mütevazı bir masa. Çekirdek, kola. Yani başka insan ne isteyebilir ki? Arkadaşlar Süleyman Demirel Üniversitesi'ne bir şarkı armağan edecek olsanız hangi şarkı olur? Şuradan sıradan başlayayım.
Hmm.
Ha, söylerseniz ekstra tabii. Bir de güzel sesinizle.
Ay.
Çok daha güzel olur.
Kanka ne benim sesim mi güzel?
Bende yok.
Ne armağan edelim? Hiç bilmiyorum ki.
Cesaretim var mı aşk olsun o zaman. Cesaretim var mı aşk olsun.
Bir kuple bize söyler misin?
Aa,
<laughs> Neden?
ben ı-ı, olmaz. Siz söyleyin dedim.
Önceki bölümlerden arkadaşlar ben gayet cesaretli davranıp şarkı söylemiştim değil mi Muzaffer? Ben söyledim. Ben onu atlattım arkadaşlar. Sıra sizde şu an. Geliyor orada.
Olur ya. Atlatmasam da olur iyi böyle.
Çok mu kötü sesin?
Yo kötü değil belki güzeldir ama ı-ı, gerek yok.
Bak şöyle düşün. Belki burada fark edileceksin. Belki böyle bir ünlü olacaksın.
Farklı bir yerden fark edilmek istiyorum ben. Burada değil amacım.
Nereden?
Mühendislikten.
Böyle bir mucit edasıyla mı?
Daha olabilir hiç belli olmaz valla.
Var mı böyle icat ettiğin bir şeyler ya da böyle üzerine uğraştın ya da şu olsun bu olsun dediğin?
Çok şey var da şimdi hangi birini söyleyeyim öyle belli bir şey yok yani. Ama var yani ilgilendiğim birçok şey.
Bir tane böyle bize bir ufak tüyo çıtlatsan.
Arabalar diyeyim, motorlar diyeyim. Mekanik olan her şey.
Çok aydınlatıcı oldu benim için. Bir anladım ki hiç sorma.
Şu an belki öyle basit gelir hani geniş düşündü falan hani her şeyi kapsadı diyebilirsiniz ama bir gün belki hepsi de olur.
Oo, burada hem gizemli arkadaş. <laughs> Geldi mi şarkı aklına?
Çok özledim Mavi Gri.
Ben hiç o şarkıyı bilmiyorum. Bize birazcık mırıldanman lazım.
Mırıldın ama. <laughs> Sadece açabilirim isterseniz.
Ol, aç hadi dinleyelim. Hadi bir enerji gelsin bir dinleyelim.
Ama enerjili değil pek.
Okula armağan ettiğin şarkı bu mu?
Evet. <laughs> Özlüyorum ama.
Ama bizim okulumuz ne kadar renkli. Havaya bak.
Ee, o zaman
Geliyor. Aradığım şeyi bulacağım, geliyor.
tamam, bu olsun o zaman.
Ya okulun
Biz bu şarkıyla el sallayarak gidelim. Bu da açık kalsın, olur mu? Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Davet ederse arkadaşlarım buraya oturabiliriz. Değil mi? Değil mi? Şuraya bir davet ettiler. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Çok tatlı, hemen kısa bir soru soracağım size. Sonra kalkacağım gideceğim. Bozmayacağım keyfinizi. Üniversitemize bir şarkı armağan edin.
Hmm, Mark.
O ne?
Bir tane Rusça rap şarkısı.
Söyleyebilecek misin?
Hayır. <laughs>
Ben de az önce Rusça bir şarkı söyledim.
Hiç bin, kelimelerini bilmiyorum ki, sadece ismini biliyorum.
Mırıldanamaz mısın birazcık şöyle?
Yok harbiden. Hani söylenecek bir şey değil. Gram bilmiyorum. Dinliyorum sadece.
Peki şu arkadaşımıza soralım.
İsim söylerim ama söylemem. Yaşar Kurt, Ruhum.
Ay çok severim. Ne zaman geldin ruhum. Arkadaşlar koyacağım buraya. Şu arkadaşımız.
Benim şu an aklıma gelmedi bir şey, herhangi armağan edebileceğim bir şey.
Böyle sert bir tarzın var. Bir, bir şeyler bekliyorum. Bir, böyle bir metal bir parça söylemeni bekliyorum ya.
Yok. Nasıl söyleyeyim şimdi?
En sevdiğini söyle.
Söyleyemem ki şu an.
İsim ya. Sadece isim.
Öyleyse.
Ay söyleteceğim sandı arkadaş.
Aa, Tell Me Who Kill Me diye bir şarkı vardı onu.
Harika. Gerçekten içimiz açıldı <laughs> bu şarkıyla. Şu arkadaşım.
Belki Dead Step ama yani şey bir, bir sözü yok. Dairot V I P. Kaos.
İlginç bir masadayız arkadaşlar ama şuradan çok tatlı bir şey gelecek diye bekliyorum ben. Aa, bu arkadaşımızı bir çekelim. Çok tatlı bir şey gelecek.
Tabii. Benden o zaman dünyanın en güzel kızı.
Kimin şarkısı?
Mavi Gri.
Ay, ikinci mavi gri. Gördünüz mü? Siz motorcu musunuz arkadaşlar?
Evet.
Üçünü. Bu arkadaş da?
Ben bisikletçiyim, bir şey değil yani.
Ne sürüyorsun? B M X?
Yok, downhill.
Ha, süpermiş ya. Ay, şu kaskları falan denemek istedim ama şimdi t- Berem de var. İnşallah bir gün karşılaşırız da. Evet, AkademiX T V. Takip ediyor muyuz?
Yok, ilk defa duydum.
Takip edecek miyiz?
Edeyim. Telefon nerede?
Hemen. Takip ediyoruz. Beğeniyoruz videoları. Yorum yapmayı da unutmuyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet evet. Benim.
Hadi beğen, göreceğim. Hadi beğenin.
Al beğen.
Kendilerini beğendirtiyorum.
Ben bir tane daha önereyim mi şarkı?
Tabii.
Sufle içinde aşk var.
Ay ben çok severim onu da ama onu söylersin.
Yok, ben şarkı söylemem ya. Bizim biraz benziyor herhalde şeyler.
Evet. Bizim müzik zevklerimiz gerçekten benziyor. Evet. Arkadaşımız abone olduğuna göre kalkabiliriz artık buradan. Arkadaşlar keyfiniz bol olsun. Görüşmek üzere. <laughs> Ama çok yavaş gidiyorsunuz.
Alp niye işten çıkarılmıştı biliyorsun değil mi? Alp tempoma ayak uyduramadığı için işten çıkarılmıştı arkadaşlar. Güney'in de sonu öyle gibi görünüyor. Bakalım. Kim? Kim baktı? Hangi masa? Burası mı baktı? Bir çağırır gibi değil mi? Gel gel dedi gözleriyle. Evet gördüm. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ne yapıyordunuz burada?
Öyle oturuyorduk ya arkadaşlar, sohbet muhabbet.
Sohbet, muhabbet, dersten çıktınız. Hangi bölüm?
Gazetecilik bölümünde ders vardı da yani girmek istemedik.
Süleyman Demirel Üniversitesi'ne bir şarkı gönderir misin buradan?
Ee, ne gönderebilirim?
Söylersen süper olur bu arada.
Söyleyemem de. Aklıma bir şey geldi. Şero, senin var mı aklına bir şey?
Eski tadım yok artık.
Ne?
Eski tadım yok artık.
O kimin?
Bilmiyorum kimin olduğunu ama çok güzel şarkı.
Nasıl bir şarkı? Birazcık bir mırıldansana.
Mırıldanamam. <laughs>
Ya hiç mi şöyle? Arkadaşlara soruyoruz, diyoruz ki bir mırıldanır mısın? Şöyle yapamıyorlar. Hmm diye.
Yok, ondan değil. Bu e, edit yaparken arkadan arkadaş verir o müziği artık. Bunu bir yerde yayınlarsanız öyle yapabilirsiniz.
Arkada bu müziği vereceğim.
Aynen. Arabesk tarzı ama biraz izleyenler için hani.
Arabesk de iyidir, pop da iyidir. Biz bütün müzik türlerini açacağız değil mi Güney? Değil mi Muzaffer? Muzaffer kafanı şöyle yapar mısın? Teşekkür ederim. <laughs> Siz de daha önce bir röportaj almıştınız.
Evet, çok yaptık biz röportaj. Ben müptelasıyım artık.
Evet, deneyimlisin. <laughs> Ne yapıyorsunuz burada? Dersten çıktınız galiba.
Evet, kaçtık, ders çay içiyoruz.
yirmi dakika sonra derse girecekler ama arkadaşlarımız fedakarlık gösterip benimle sohbet etmeye tamam dediler. Değil mi?
Evet, öyle.
Nasıl gidiyor hayat?
Hayat güzel gidiyor. Ee, çok sıcak hava, küresel ısınmanın sebepleri herhalde. Ee, yani eee, güzel gidiyor. Hayat güzel.
Ne okuyorsun?
Ben grafik tasarım okuyorum Güzel Sanatlar Fakültesi'nde.
Ay süpermiş.
Süper bir şeydir tabii. Yetenekle geliyoruz biz, öyle puanla falan değil. Mesela çoğu öğrenci burada, üniversite okuyan çoğu öğrenci böyle puana göre mesleğini seçer yani bu. Biz ne yapıyoruz? Biz liseden itibaren güzel sanatlar okuyup mesleğimizi yetenek sınavıyla seçiyoruz. Şimdi sen misal mühendis olmak istiyorsun ama puanın az geldi. Muhasebeci oldun. Ne oldu? Senin hayatın değişti. Ama biz grafik tasarımcı olmak istediğimiz için buna göre geliyoruz. Bu yüzden şanslıyız bence. O yüzden güzel yani. Güzel güzel yani hayatımız. Allah şükür.
Çok güzel gerçekten.
Evet.
Hani bir böyle bir beni mi aşağıladı, ne yaptı ben anlamadım.
Yo yo aşağılamadım.
Ben de radyo, televizyon, sinema.
Yo evet, sen istediğin bölüm müydü?
Ken. Evet, istediğim bölüm.
O zaman e, aşağılamadım değil mi?
Ben de gayet ye- yetenekli bir insanım değil mi Güney?
Tabii kesinlikle.
Bir cevap gelecek diye düşünüyorum ben. Güney hazır mısın? Soruyorum. Süleyman Demirel Üniversitesi'ne bir şarkı armağan edecek olsam bu hangi şarkı olur?
Hadi barışçıl bir şarkı.
Deniz üstü köpürür olur mu?
Olur. Sen dersen olur.
Köpürür. Islak ıslak.
Daha geliyor.
Yok başka.
Nasılsınız? Biz de iyiyiz, teşekkürler. Ne yapıyordunuz burada?
Dersten çıktık, biraz dinlenmek için oturduk.
Hangi bölüm?
Hukuk.
Ama niye bu kadar şaşırıyorum ki? Hukuk okuyan da çıkacak, makine mühendisliği de çıkacak. Ben de her şeye şaşırıyorum. Ee, keyfiniz yerinde.
Yani evet.
Keyfiniz yerindeyken o zaman Süleyman Demirel Üniversitesi'ne bir şarkı armağan edin.
<laughs>
Söylerseniz daha güzel olur tabii.
Söyleyemeyiz. <laughs>
Söyleyemeseniz de şarkının ismini söyleseniz ben, ben söylerim sizin için.
Tamam. Şey olsun mu? Emircan İğrek'ten. Kor olsun. <laughs>
Yandım düştüm kor kor, yandım gönlüm ye. Öyle bir şeydi değil mi? Öyle bir şey değil mi? Şu arkadaşım söylesin bir de.
Ben hmm, düşüneyim biraz. Hiç aklıma gelmiyor şu an.
En sevdiğin şarkıyı söyle, onu armağan edelim.
Hmm, ha, Edis arıyorum.
Sen şaka yapıyorsun. Bu benim en sevdiğim şarkı değil mi Güney? Arıyorum. Bilsen sensiz nasıl yaşıyorum. Bakın namelerini falan her şeyini tutturdum. Peki.
Sadece dansı eksik.
Onu da kalkınca yapayım artık şimdi bir de. O kadar da o kadar da değil arkadaşlar şimdi diye. Arkadaşlar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum size.
Teşekkürler.
Şimdi şey yapacağım. Edis'in dansını yapacağım şurada. Arıyorum. Bilsen sensiz nasıl? <laughs> Bu kadar yeterli. Ne güzel şarkı türkü söyledik. Ne güzel gitar çaldılar. Şarkı söylediler. Edis dansı yaptım falan derken günü geçirdik. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar yorum yapın ya. Ben o yorumları okuyunca çok mutlu oluyorum. Mesela yoruma Süleyman Demirel Üniversitesi'ne bir şarkı armağan edin ve pat diye gönderin. Nasıl? Harika. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.